Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi çekiliş hesabımdayım. Bu hesabı sizlere çekilişle vereceğim ve şimdi size şöyle biriktirdiğim kutuları gösteriyorum. Bugün sizlerle Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Bir Brawl Pass açılımı yapacağız. Şöyle karakterlerimizi de böyle göstereyim. otuz bir karakterimiz var. Crow'umuz Max ve yirmi beş rütbe. Shelly'miz Max. Şöyle. Çıkmayan karakterler de bunlar. Yani bir karakter çıkacağı zaman gerçekten de güzel karakterler kalmış geriye. Dediğim gibi bugün kutu açılımı yapacağız. Ee, hesabı da canlı yayında vereceğiz arkadaşlar. Şimdiden aşağıya katılıyorum diyebilirsiniz. Canlı yayına gelemeyecek olanlar. Şimdiden aşağı katılıyorum. Ee, Instagram'ını yazsınlar. Katılım şartlarını söylüyorum. Abone olup like atmak. Ee, aşağıya katılıyorum yazıp bir iletişim adresi yazmak. Videoyu ne kadar çok kişiye paylaşırsanız orada attığın, e, kimin ne kadar paylaştığı gözüküyor uygulamadan. Uygulamanın ismini de söylerim size, isteyen olursa canlı yayında gösteririm. Kim ne kadar çok kişi atmışsa şansı artıyor arkadaşlar. Orada linkten gözüküyor. Böyle hesabımız. Gerçekten de güzel. Beğendiğim bir hesabımız. Böyle kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüz on beş bin kupa üstü arkadaşlarımızı bekliyoruz. Böyle arkadaşlar. Tamam, o zaman sizleri de fazla bekletmeden bir kutu açılımına geçelim. Şöyle hemen etkinleştir diyorum Brawl Pass'i. Basıyorum. yüz yetmiş taşa Brawl Pass'i etkinleştiriyorum arkadaşlar. Açtım. Brawl Pass açıldı. Gördüğünüz gibi. Şöyle ilk yukarıdakilerden başlayayım. Poco'muzu alalım bir ilk. Ya güzel bir kostüm ama Poco'nun daha güzel kostümleri var. Yani ücretsiz verildiği için klasik bir kostüm. Şöyle rozet paketini şimdi açmayayım. Rozet paketini biraz bekleteyim. Umarım güzel bir şey çıkar. Colette'mizi alıyorum buradan. Colette'miz geliyor arkadaşlar. Kromatik karakterimiz Colette. Buff da geldi zaten. Güzel bir karakter oldu.
Böyle alalım Colette'mizi. İyi kasarız Colette'yi de. Canlı yayında biraz. Böyle pinleri var. Pinlerini daha sonra açarız. İlk baştan bir başlıyorum kutu açılımına. Sizleri de fazla bekletmeden. İlk mega kutumuzdan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle açtım hemen. İlk kutudan altı yazdı. Bakalım karakter gelecek mi? Bakalım ne geliyor? Aksesuar. Shelly'nin ikinci aksesuarı geldi. Şöyle altınlarımızı da alalım. Bu arada on binde altınımız oldu arkadaşlar. on binde altınımız var. Ee, bir tane gümüş kostüm de gelebilir. Şöyle bir şey çıkmadı büyük kutudan. Şöyle alalım. Rozet paketini bekletelim. Şunu Colette'yi değil, biraz daha bekleteceğim güç puanlarını. Şöyle büyük kutudan yine bir şey çıkmadı. Altınımızı alalım. Ücretsiz kutumuzu açalım. Büyük kutudan yine bir şey gelmedi. Mega kutumuzu arka arkaya iki mega kutu açalım. Bakalım bir şey verecek mi bize? Şöyle. beş yazdı. Vermedi bir şey. altmış bir tane Mortis güç puanı. Şöyle açtım. Yine beş yazdı. Yine bir şey yok. Bu arada açtım. Bir şey göstereceğim. iki saniye. Şöyle şuradan kodumuz Rozetman. Brawl Pass'i aldık. Rozetman yazdık. Ya, oyun gemisi de yazıyorum arada ama şimdi Rozetman yazdım. Şöyle mega kutudan çıkma oranlarımız böyle. Efsane savaşçı bayağı düşük. Umarım çıkartırız bir tane. Gizemli ve destansı yüksek. Aynen, onları çıkarma şansımız yüksek. Şöyle kontrol edelim. Parlaklığı da açtık biraz. Devam ediyoruz. Altınımızı da aldık. Ücretsiz kutudan gelmedi bir şey. Büyük kutu kırk iki gelmedi. otuz iki geldi. Geliyor mu karakter? Karakter mi geliyor? Ve mister P. Güzel, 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 güzel. Büyük kutudan bir mister P'yi çıkardık. Şöyle güç puanını yine bekletiyorum. Ücretsizden çıkmadı bir şey. Yine bir büyük kutu kırk sekiz çıkmadı. iki yazdı zaten. elli üç çıkmadı. Güzel gidiyoruz bence. Bir karakter çıkarttık. yüz dört mü? Büyük kutudan yüz, yüz altın verdi. Daha var bu arada. Daha açacağımız bir sürü var. Şöyle altını alalım. altmış dört çıkmadı bir şey.
Megamızı açıyoruz. beş yazdı, beş yazdı, beş yazdı. Mega'dan beş yazdı. Sıkıntı değil. Bence fena gitmiyoruz. Yine illa çıkartırız bir şeyler. İstediğim efsanevi tabii ki de. Bu arada yüksek ihtimal Gale gelecek. Destansı enderlikte olduğu için Gale gelme ihtimali yüksek görüyorum. Şöyle pinimizi de aldık. Bir şey çıkmadı ücretsizden. Bir mega daha geliyor. Hadi be, hadi be Supercell. Açtım. beş. Yine beş yazdı. Şöyle. Bir büyük kutu. kırk beş yazdı. Gelmedi. elli sekiz yazdı. Zaten iki yazmıştı. Gelmedi. Elmasımızı alalım. Şöyle pinimizi de alalım. Büyük kutu seksen altı. Bayağı. Şöyle. Son bir büyük kutu. iki de mega kaldı. kırk üç iki yazdı. Bir şey çıkmadı. Açıyorum megayı. beş yazdı. Bu megadan da bir şey vermedi arkadaşlar. Son bir on dört bin kupa yolundaki mega kutumuz var. Sonra bunlara döneceğim. Bu güç puanlarına bir de rozet paketimiz var. Şöyle şuradaki mega kutumuza geliyorum. Açıyorum. Bastım, beş yazdı. Sorun değil, gene güzel bir karakter çıkarttık. Zaten karakter sayısı yüksek. Bir de Brawl Pass'ten Colette geldi. İki karakter. Bir de aksesuar çıkarttık. Şöyle. Shelly'nin aksesuarı. Bu arada yine hatırlatayım. Çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şartları yine açıklamaya ekleyeceğim. Söylüyorum. Abone olup like atıp katılıyorum yazmak. Bir de e, paylaşırsanız mutlu edersiniz beni. Şöyle seviyelerini yükseltiyoruz. Bayağı paramız oldu zaten. Hala bir gümüş kostüm alacak paramız var. Şöyle yedi seviye yapmıyorum arkadaşlar. Umarım e, hesabı kazanan arkadaş yapabilir, yapar. Bu arada Piper'ı yaptım yedi. Se-, aksesuarı işe yarayan bir aksesuar olduğu için. Ya bazılarınkini gereksiz buluyorum, aksesuarlarınkini açıkçası. Bazı aksesuarları gereksiz buluyorum. O yüzden yükseltmiyorum ama Piper'da iş yapıyor aksesuarı. Böyle şimdi bir şunları verelim yeni karakterlerimize. Şöyle neredeler? Colette'miz, verelim Colette'ye.
Şöyle yüz taneyi de verelim. Bu arada maxlamak istediğim karakterler var. Ama şimdilik Colette'ye veriyorum. Maxlamaya yakın karakterlerimiz de var. Mesela bulumuz aslında max. Şöyle şunu mister P'ye veriyorum. Son şunu da Colette'ye verdim. Son yüz tane var. Onu da verdim Colette'ye. Colette hani zor kestiği için biraz e, aksesuarı da iş yapar onun da. Şöyle altıncı seviyede kaldı. mister P'mizi de üç yapalım. Güzel bir hesap bence gördüğünüz gibi. Yani sadece bunlar var. Bir tane gizemlimiz kaldı Max. Geri kalan üç efsane ve iki kromatik var. iki kromatik de zaten kolayca çıkar. Oranları yüksek destansı ve gizemlilerin. Böyle hesabımız. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle rozet paketini de açıyorum. Rosa, bir Rosa, iki de Sprout geldi. Yani Sprout severim ama pek oynamam. Fena. Bir de iki tane Sprout gelmesi o kadar iyi olmadı ya. Keşke bir tane şey gelseydi. Rosa güzel. Rosa yeni pin gelmesi. Hesabımız böyle. Söylediğim gibi açıklama kısmında yine katılım şartları olacak. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. İsteyenler buradan katılı, katılabilir. İsteyenler de isteyenler bu videonun altına katılabilir. İsteyenler de canlı yayına katılabilir. Canlı yayında çıkma ihtimali çok daha yüksek. Canlı yayınımız da bu videoyu paylaştıktan bir gün sonra arkadaşlar. Umarım yine söylüyorum beğenmişsinizdir. Güzel bir kutu, aç kutu açılımı olduğunu düşünüyorum. Kötü Colette'ye de fazla kalmadı. kırkıncı rütbedeyiz. Zaten görevlerde de Brawl Pass görevlerimiz açıldı. Brawl Pass görevleri açıldığı için alan arkadaşımız hızlıca kasabilir. Şöyle bir maçta atayım diyorum Colette ile. Crow'a tıkladım yanlışlıkla. Colette ile bir maç atalım. Gelir gelmez direkt altı yaptım zaten. Burada zaten fazla Colette gitmez aslında ama bakacağız.
Şöyle Poco'yu da aldık aradan. İyi bence. Yani buff geldikten sonra zaten bayağı da iyi oldu. Yani şu an baksanıza Daryl'ı neredeyse üç vuruşta alıyordum. Enerjiyi alacak, almadı. Kupası düşük olduğu için aldı şimdi. Şöyle güzel bir kill aldık. Hesaplaşmaya kaldık. Zaten yüksek ihtimal oynamayı bilmeyen biri. Bu arada enerji var, alacak beni. Alamadı. Birinci olduk Colette'mizle. Güzel. Colette de zaten güzel bir karakter. Böyle bir sürü de jetonumuz var zaten. Bir de savaş topu açalım. Şöyle bir trick shot denedim ama olmadı trick shot. Adamlar zaten oynamayı bilmiyorlar. Kolay bir maç olacağı benziyor. Böyle karakter zaten biliyorsunuz. Çoğu kişi biliyor karakteri. Genellikle güzel bir karakter. Beğenilen bir karakter buff'tan sonra. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için her gün yeni bir video atmaya çalışıyoruz. Ee, canlı yayın gerçekleştiriyoruz. Canlı yayınlarda kod elmas çekilişleri yapıyoruz. Şöyle atalım, bitirelim. Fazla uzamasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çekilişimize katılmayı unutmayın diyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Bay bay.